Çok zor ve kırmızı kartların çıktığı bir maçta zorlanarak da olsa galip gelmeyi başarıp yarı finale çıktınız. Neler söylemek istersiniz bizlere?
Öncelikle e, yarı finale çıkmamıza rağmen hala eksiklerimiz olduğunu düşünüyorum. Hala takımımızda eksikler var. Eksikleri de kabulleniyoruz. Her maçta daha üzerimize koyaraktan devam ediyoruz. Bu gidişle inşallah finale yükseleceğimizi, finalde güzel bir maç bizi bekliyor diye düşünüyoruz. Bütün takım arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Rakibimiz de çok iyiydi. Grubumuzu birinci tamamlayan bir takımdı. Çok iyi bir takımdı. Onların da ayaklarına sağlık. Sözü e, abime bırak.
Evet Muzaffer Kaptan, sen oynamadın, kenardan izledin. Senin bakış açından neler duymak, söylemek istersiniz?
Bakış açısından ben bugün takımımıza tabii ki bayıldım. Gençler çok iyiydi. Ee, ta Adıyaman'dan buraya gelmeye değdi. İnşallah finalde daha iyi şeyler yapacaklar. Daha iyi şeyler yapacağız inşallah. Hakem yani tam bir e, FIFA kokartlı gibiydi maşallah. Çok iyiydi. Gereken dersi verdi. Bizi de susturdu kenarda sağ olsun. Gerekli kartları da yerinde kullandı. Tebrik ederim önce hakemi.
Evet, biz de teşekkür ediyoruz. Yarı finalde başarılar.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz.